Emel Özkızıltaş podyumda.
Honey, honey, I can see the stars all the way from here. Can't you see the glow on the window pane? I can feel the sun whenever you're near. Every time you touch me, I just melt away. Now everybody asks me why I'm smiling out from ear to ear. But I know, whoa, nothing's perfect, but it's worth it after fighting through my tears. And finally you put me first. Baby, it's you.
Hoş geldin Emel.
Hoş buldum Öykü Hanım.
Duydum ki yuvadan uçuyormuşsun.
Evet, artık ben evleneyim.
Artık.
Evleniyorum ben.
Çok şükür.
<chuckles> Bekarlığa veda partisi yapıyorum.
Hı. Işıl ışıl gel bakalım.
Evet, onun için böyle çok
Ayşenur.
Emel, o kadar güzel görünüyorsun ki, o kadar yapılmamış bir şey yapmışsın ki, ya ben gözlerime inanamadım yani.
Teşekkür ederim.
Çok beğendim her detayını, her parçasını. Çok büyük bir emek var üstünde.
Evet.
Çok tebrik ederim, beni hiç yanıltmadın.
Teşekkür ederim.
Gülşah.
Zaten tişörtüne bayıldım. Seni bugüne kadar gördüm en güzel halin.
Söylemiş.
Sanki küçük bir Nur Yerlitaş gördüm.
Öyle demişti.
İçeride de dedim.
Evet, öyle demişti.
Yani çok beğendim. Yani böyle bir şey sanki gördüm gibi ama hani saçın, gözlüğüne ayrı bayıldım. Tişörtüne bayıldım. Hani ayakkabılarını bile çok sevdim.
Teşekkür ederim.
Özden.
Ya Emel, ben de tül etek yaptıracaktım. Bu hafta yetişmedi. İlk sen giydin, sinir oldum. Çok güzel olmuşsun, çok beğendim.
Ama farklı konu. Teşekkür ederim.
Hazır mısın Emel'ciğim?
Evet.
Geçebilirsin. Emel Özkızıltaş, ayakkabı 180 lira, çanta 150 lira, eldiven 50 lira, etek 250 lira, bluz 80 lira, gözlük 650 lira.
Ne? Ay küçük Nur Yerlitaş değil mi?
Öyle dedi Gülşah, evet.
Gözlüklerini çıkar, hiç olmamış onlar.
Hı, tamam.
Evleniyor musun?
Artık evleneyim ben.
Ceketini at bakayım üstüne.
Aslında bir jean bir ceket düşünmüştüm. Kot ceket de düşünmüştüm ama.
Evleniyorsun demek, hayırlı olsun. Damat bey ne iş yapıyor?
Teşekkür ederim. Amerika'dan.
Ay o aşağı kurtarır mı canım? Yani siz. Ay rica ederim yani Tophane'de köfteci de.
Yurt dışı.
Giy canım giy, atma omuzuna, giy onu, giy.
Giyineyim.
Evet.
Hı.
O kısa ceket omuzda atılmaz.
Ay. Hı.
Deri kaç para?
O uygun.
Ne?
Deri, mont.
Söylüyorum. Söylememiş.
Güzel derisi.
Yazmıyor.
Eteğini çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Ama arkada bir hatası var, görmeyeyim. Yırtılmış mı, ne olmuş o? Otururken bir esnedi mi, bir şey oldu. Her neyse. Genel havan fena değilsin de. Ayşenur'la aran çok iyi.
Maşallah.
Ayşenur destek mi veriyorsun ona?
Hiç kimseden yardım kabul etmez o. Birine bir şey sorar, o ona aktarsa o tam tersi bildiğini yapar.
Söylüyor bana da yap yap.
Hiç kimsenin yardımını istemez. Saçını böyle yaparım derim, yok der.
Ama yalnız saçlar almış başını gidiyor Trabzon'a doğru.
Ay.
Keseceğim ben.
Ay lütfen. Evet. Ne diyor ya, gerçekten hızlı uzatıyor elini sizin.
Ya öyle.
Lütfen. İhtiyacı var saçımın.
6.
Teşekkür ederim.
Emel'cim cool görünüyorsun. Tarzını dışında çıktın tamamen.
Ben de çok beğendim. Evet.
Ben bunu beklemiyordum senden. Fazla böyle bir heyecan görüyorum, bir şey görüyorum, fark görüyorum. Bu Emel mi değil mi? Modern görünüyorsun sen.
Evet ben.
Sen. Bak sen. File çorap bekliyordum bunun altında. O eksik sadece ve tabii ki o gözlük beğenmedim.
Teşekkür ederim.
7.
Sağ olun.
Aa, Emel'e bak sen.
Kız dantel ne giymiş?
Emel'e bak. Gerekli gereksiz dantel çorap, o çorap, bu çorap giyersin, bayılırsın.
Evet.
Gerektiği yerde giymiyorsun.
Hii, buna gider.
Bak, normalde 6 yazmıştım seni görünce. Fakat o ceketi giyince o 7 oldu.
Aa!
Bence de.
Aa.
Efsane görünüyorsun Emel.
Ay teşekkür ederim.
Hadi giy.
Ya ben niye?
Sen neden altın verdin hakikaten?
Hadi geç yerine.
Sağ olun.
Gözle dikkat.
Aa tabii tabii.